Beni çağırmışsınız Esma Hanım.
Futbol 22 kişiyle oynanan ve sadece alınanların kazandığı bir oyundur Songül.
Almanların değil miydi o?
Bu boş boğazlığının hesabını sana ödetirim. Beni sinirlendirme. Seni Alman hesabı ortadan ikiye ayırırım. Çabuk geç kaleye. Tıpış.
Affedersiniz Esma Hanım ama ben kalecilikten ne anlarım?
Ben Allah'tan futbol uzmanı sayılırım. Geç kaleye diyorum. Tıpış. Oraya değil, buraya.
Sorması ayıp Esma Hanım, böyle sizin birdenbire top oynayışınız mı geldi?
Sorması ayıp değil. Sana cevap vermesi ayıp ama Songül. Fakat ben ayıp şeyleri sevdiğim için seni cevaplayacağım. Filiz öğretmenin okuldan gitmesinin şerefine 21 pare top atışı yapacağız.
Allah geliyor.
Aa! Bu da mı gol değil ha? Bu da mı gol değil Songül? Gol.